Dostlar, e, venlerin son konusu e, bacak venleriyle devam ediyoruz. Bakın, bir kolda ve bacakta kolda ve bacakta e, şeyler e, venler ikiye ayrılır. Bir e, yüzeyel venler, bir de derin venler diye ikiye ayrılır. Yüzeyel venler ve derin venleri birleştiren de aralarında e, bakın perforan venler, delici venler vardır bakın. Ve bu perforan venler, e, derin venler ve yüzeyel venlerin de kapakçıkları vardır. Hem kolda hem bacakta böyle bir venöz sistem vardır. Şimdi bacağın venlerine şöyle bir bakacak olursak, önce derin grupta bakın vena marginalis medialis'in devamı olarak vena saphena magna. Bakın yanında da nervus saphenus var ki bu da vena femoralis'in devamıydı. Burada e, bacak medialinde e, fasyayı delip e, nervus saphenus olacaktı. Nervus femoralis. Nervus femoralis demek ki vena saphena magna ile beraber bacağın medialinde seyrediyor. Vena saphena magna yüzeyel venlerden bir tanesi. Bir tane yüzeyel ven de bakın bacağın lateralinde ve biraz arkasında vena saphena parva. Parva demek küçük. Magna büyük. Parva küçük. O da bakın nervus suralis ile beraber. Nervus suralis de hatırlarsanız e, bacaktan bacak bacağın kaslarını innerve eden iki tane iki tane e, sinirimiz vardı. Nervus fibularis communis ve nervus tibialis. Fibularis communis sonra fibularis superficialis ve fibularis profundus'a dönecekti. İşte nervus tibialis ile nervus fibularis birer dal verip nervus saphenus'u nervus saphenus'u oluşturuyorlar ki bakın nervus tibialis'in dalı, fibuların dalı, nervus safe, e, suralis oluşturuyorlar ki özür dilerim, nervus suralis oluşturuyorlar ki nervus suralis de buradan duyu alacak. Nervus suralis vena saphena parva ile beraber. Bakın vena saphena magna ve parva e, bacağın e, yüzeyel venlerini toplayan iki büyük yüzeyel ven. Bakın bir de bir de bacağın derin venleri var. Bakın derin venler, bakın vena digitalis Bakın vena digitales plantares, sonra metatarsaller arasında olan vena metatarsales plantaresleri alıp bakın ayağın tabanından vena metatarsalesleri, vena digitalesleri alıp şu arkı, arkı, e, arcus, bakın arcus venosus plantaris'i drene eden, drene eden sonra iki tane ven var. Biri vena lateralis medialis, şey vena plantaris lateralis, biri de vena plantaris medialis. Aynısı arterde de vardı. Arteria plantaris lateralis, arteria plantaris medialis vardı ve aynısı sinirde de vardı. Sinir plantaris lateralis, sinir plantaris medialis ayağın plantarında, tabanında. E, şey ayağın tabanında, evet. Bunlar birleşiyor. Bakın kimi oluşturuyor artık derin venlerden? Tibialis posterior. Vena tibialis posterior. Vena tibialis posterior'da bakın geldi önden vena tibialis anterior. Ön taraftan, bacağın önünden vena tibialis anterior oldu. Bakın vena tibialis anterior burada, buradaydı. Bir de bakın bir de fibular taraftan vena fibularis'i, vena fibularis'i de aldı. Yukarıda popliteal alanda vena poplitea'ya dönüştü. Vena poplitea'ya dönüştü. Vena poplitea'da demin e, bacak e, deri, e, yüzeyel venlerinden iki tane yüzeyel veni vardı büyük. Vena saphena magna ve parva'ydı. Vena saphena parva'yı aldı. Veya small saphenous, yani e, vena saphena küçük safen ven demek. Vena saphena parva. Bunu aldı. Yukarı doğru çıkıyor vena femora, e, vena poplitea. Buradan e, addüktör kanala girdi. Addüktör kanaldan sonra ismi artık vena femoralis olacak. Vena femoralis olarak addüktör kanaldan çıktı. Ön taraftan bakın vena saphena kimi alacak? Vena saphena magna'yı da içine alacak vena femoralis. Bakın bu da vena saphena magna. Böylece derinler oluştu. Sonra vena saphena parva ve magna'yı alarak yüzeyelleri de almış oldular. Ve aralarında da aslında perforan venler, birbirine birleştiren venler de var. Sonra bakın vena femoralis gelecek. Vena femoralis, vena femoralis bakın vena profunda femoralis, deep femoral ven diyor. Vena profunda femoralis. Vena e, circumflexa femoralis lateralis ve medialis'tir. Alacak. Inguinal ligamentin bakın şöyle alacak. Inguinal ligamentin altından geçip inguinal ligamentin altından geçip burada ismi vena iliaca externa olacak. Vena iliaca externa da vena e, pelvisin, pelvik organların kanını alan, kanını toplayan vena iliaca interna ile birleşip ismi vena iliaca communis olacak.
Bakın bacak venleri, bakın şöyle. Bakın yüzeyel grup. Bakın burası derimiz. Derimizin altında yüzeyel fasyamız yağlı olan. Ondan sonra derin fasya e, ve kaslarımız. Bakın yüzeyel fasya derinin altında e, gözle de görebileceğimiz e, dışarıdan e, inspeksiyonla yüzeyel venler. Bakın kasların içinden derin venler geçiyor. Kapakları ve bunları derin ve yüzeyel venleri birleştiren de perforan venler. Şimdi normalde normalde kalp sistolde kasılır, kanı atar. Diastolde gevşer, kanı geri pompala içine doğru çeker. Ama bu yetmez. Yetmeyeceği için de venlerin kanının geri alınmasına yetmeyeceği için de venler, bakın derin venler kasların içinde. Kasların kasılması, yürümemizde vesaire kaslar kasılmasıyla pompa vazifesi görür. Her pompalamayla kanı böyle atar. Kapakçıklar da tek yönlü, valf mekanizması gibi tek yönlü yukarıya doğru, kalbe doğru kan gider. Yukarıdan da e, e, yerin çekim kuvvetiyle ama aşağıdan bu pompalama vaz, e, pompalama e, yarak kan yukarı doğru gider. Gider. Bu kapaklar zaten tek taraflı açılıyor. Yukarı doğru gider. Kalbe doğru gidecek. Kalbin sağ atriumuna açılacaklar. Bakın bu derin venler kanı pompalarken yukarı doğru yüzeyel venlerden, yüzeyel venlerden de kanı çeker. Böylece yüzeyel venler de boşalır. Onlar da bakın kapak mekanizmaları tek taraflı, e, yüzeyden derin venlere gelir. Derin venler pompalar yukarı kalbe gider. Böylece yüzeyel venler de boşalır. Ve kan gerisin geriye gitmez. Ama bazı insanlarda ayakta çok e, bu tip mesleklerde ayakta çok bekleyen vesaire mesele, mesleklerde zamanla bu kapaklar kullanıla kullanıla bozulur. Bozulmasıyla bakın kan gerisin geri kaçabilir. Geri kaçmasıyla yüzeyel venlerin içinde kan hapis kalır. Yüzeyel venlerdeki kan artar. Artmasında bakın ne oluşur? Bakın, bakın daha da kötü. Evre üç, evre dört varis oluşur. Varis oluşur. Varis oluşur. Yani varis yüzeyel venlerin belirgin hale gelmesi. Bakın <clears throat> derin venler, derin venler, özellikle bacak derin venleri kanın göllenmeye müsait olduğu yerler. Özellikle İmmobile hastalar, işte adam ameliyat olmuş, e, hasta, hasta yatakta yatıyor veyahut da e, çok yürüyemiyor falan, böyle yaşlanmış falan e, kişilerde kişilerde bu kan pıhtılaşır. Buna trombüs denir. Kan damarın içinde pıhtılaşır, böyle trombüsler oluşur. Bu trombüslerde bazen gider buradan e, burada pıhtılaşır kan. E, kan da gidemeyeceği için bacaklarda böyle e, kızarıklıklar, e, ağrılı olabilir. Tromboflebit denir ağrılı olursa. Neyse e, bazen bu da bu pıhtı atılabilir. Buna da emboli denir. Genelde atıldığı yerde akciğerlerdir. E, kalbin sağ tarafına, oradan da akciğerlere, e, truncus pulmonaris'e de akciğerlere gider. Akciğerleri tıkayabilir. Buna da pulmoner tromboemboli denir. Sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Onun için e, yatalak insanlarda e, ameliyat sonrasında varis çorapları giydirilir. E, kan sulandırıcılar verilir ki kanlar böyle pıhtılaşmasın diye, bu olaylar olmasın diye. Şimdi kanı bacaktan aldık. Vena iliaca externa interna'ya kadar getirdik. Bakın vena iliaca externa, vena iliaca interna, vena iliaca communis'leri oluşturdu. Bakın vena iliaca ent interna, bakın pelvik bölgenin venlerini topluyor. Bakın kimlerin venlerini? İşte e, üretra, mesane, e, vagina, rektum, e, pelvis duvarı, erkekte prostat e, vesaire buraların kanlarını topluyor ve kanlarını toplayan bakın rectalis media, uterina, vesicalis superior mesanenin venini topluyor. Bunlar arkadaşlar bir de bakın karın duvarını toplayan, karın duvarını bakın çıkarmışlar şöyle. Epigastrica inferiorlar, vena epigastrica inferiorlar. Bunlar vena iliaca interna'ya geliyor. Vena iliaca interna'da bakın vena iliaca interna'da iliaca externa ile birleşip vena femoralis'ten oluşan iliaca externa ile birleşip vena iliaca communis'i oluşturuyor. Vena iliaca communis'lerde sağlı sollu birleşip vena cava inferior oluşturacak. Vena cava inferior'a bakın, vena cava inferior'a açılan venlerde bakın Bakın karın arka duvarından vena lumbalesler. Vena renalisler böbrekten. Vena testicularisler, bakın aşağıdan geliyor vena testicularis veya dişlerde vena ovaricalar. Ki vena testicularisler bakın ee, sağda direkt vena cava inferiora, solda vena renalis'e, böbrek veninin açıldığı için solda drenajı daha zor olduğundan dolayı solda bu kan burada birik, birikebilir vena, rena, vena e, testicularis'te. E, bu da varikosele, çok ayakta bekleyen insanlarda varikosele neden olabilir. Erkeklerde önlenebilir kısırlığın en sık nedenidir. Bakın başka, bakın yukarıda vena phrenica inferiorlar, vena e, suprarenalisler, e, böbrek üstü bezlerinin vena renalis vasıtasıyla. Bunlar da, bunlar da, e, bunlar da e, vena cava inferior'u açılan venler. Bir de bakın vena hepatikalar. Onlar da vena cava inferior açılıyor. Karaciğerin venleri. Bir durum daha var. Bakın karaciğer en son dedim karaciğerin venleri. Karaciğere bir de alttan bakın e, sindirim sistemi organlarından. Mide, pankreas, dalak, duodenum, jejunum, ileum, çekum, appendix vermiformis, çıkan kolon, kolon ascendens, transvers seyreden kolon transversium, inen kolon, kolon descendens, S şeklinde kolon sigmoideum, rektum. Buralardan da kanı getiren işlenmemiş glukozdan, amino asitten, yağ asitlerinden, gliseroldan zengin, toksik maddelerden zengin kanı işlenmesi için getiren vena hepatikalar portal sistemi, karaciğerin portal sistemine sokacak. Sonra karaciğerde e, karaciğerin yüzde yetmiş seksen kanında bir ven getirmiş olacak bu sayede. Vena porta hepatis. Vena porta hepatis'e gelen kan karaciğerde işlendikten sonra vena hepatikalarla demin gösterdiğim en son vena cava inferior'a drene olacak, boşalacak. Vena cava inferior, vena cava inferior'da, bakın vena cava inferior'da e, torakal sekiz vertebra hizasında e, diyafragmayı delip delip e, nereye açılacak? E, alttan e, kalbin sağ atriumuna, sağ atriumuna diyafragma altındaki kanı getirecek. Venöz kanı getirecek.
Ve böylece tamamlanmış olacak venöz dolaşım. Şurada bir ven sistemine şöyle tekrar bir kabaca bakalım. Bakın baş boyun venini getiren vena jugularis interna. Vena jugularis interna. Vena jugularis interna'ya da bakın vena jugularis interna'nın köküne doğru açılan vena jugularis externa ki bu S C M kaslarının üstündeydi. Bağırmakla şişkinliğini çok rahat görebiliriz. Önde de vena jugularis anteriorlar var. Bunlar baş boynun ve vena jugularis interna'da beynin bütün venöz kanını toplayacak. Hepsini nihayetinde vena jugularis interna'ya getirecekler. Vena jugularis interna bakın şurada vena subclavia ile birleşecek. Vena subclavia'da kolun venini getirmiş olacak. Kolda hatırlarsanız bir yüzeyel bir derin venler vardı. Yüzeyel venler iki tane kolda bulunan büyük yüzeyel venimiz vena basilica, dış e, içte dışta da vena cephalica. Bunlar kolun ven, yüzeyel venlerini toplayacaklar. Bir de derin venler vardı. İşte vena radialis, vena ulnaris, aynı arteriyel sistem gibi. Vena brachialis, en sonunda yüzeyel venleri alıp vena axillaris ve vena subclavia oluşacak. Vena subclavia ile vena jugularis interna burada e, birleşecekler. Şu birleştikleri yerdeki şurayadaki açıya da Pirogov açısı veya angulus venosus denecek. Ki buraya lenf damarlar, ana lenf damarlarımız buraya açılacak, göreceğiz. İki tane vena brachio, e, vena, iki tane de bakın şeyler birleşti. Jugularis interna ile subclavia neyi oluşturdu? Vena brachiocephalicaları. Vena brachiocephalicalar dextra ve sinistra birleşecek. Neyi oluşturacak? Vena cava superior. Bakın böylece baş boyun, üst ekstremite, omuz, pektoral bölge vesaire kanını e, vena cava superior almış olacak. Sadece bunu değil, bakın vena azygos ve vena azygos açılan hemiazygos vardı. Azygos ven sistemiyle interkostal aralıkta ki venleri, iki akciğer arasındaki mediastinal venleri, oradaki işte özefagial venleri vesaire toplayan azygos ven sistemiyle de e, yine azygos ven sistemiyle de azygos, vena azygos, vena cava superior açılacak. Vena cava superior da aynı bakın vena cava inferior gibi sağ atrium ama üstten açılacak. Ve böylece Deoksijene kan, deoksijene kan e, kalbin sağ atriumuna gelecek. Sağ atriumdan sağ ventriküle diastolde inecek. Sağ ventrikül sistolde kasılmasıyla kanı sağ sol akciğerleri e, deoksijenize kanı oksijenlenmesi için truncus pulmonalis'e gönderecek idi. Bakın şurada pembe gösterdiği yerlerde bakın bunlar e, portal sistem. Portal sistem. Vena porta hepatis'e kanlarını götüren yer. Portal venler. Bakın bakın şunlar da bacak venleri. Bacakta da aynı kolda gibi kolda gibi e, iki tane yüzeyel büyük ven vardı. Safena, vena saphena magna, vena saphena arkada parva. Vena saphena magna ve parva'dan e, şey olarak da kullanılabiliyor bunlar. E, gr, e, bypasslarda greft olarak kullanılabiliyor. Vena saphena magna ve parva venleri. Onlar yüzeydi. Derinde de tibialis posterior, tibialis anterior ve e, fibular venler vardı. Birleşecekler. E, diz arkası çukurunda vena poplitea oluşturacaklar. Vena poplitealarda yüzeyel venleri alacak. E, safena magna ve parvayı yukarıya doğru uzanacak. Burada addüktör kanalı geçecek ve ismi burada artık vena femoralis olacak. Vena femoralis de büyük ven, vena profunda femoris'i, vena e, circumflexa femoris lateralis ve medialis'i e, vesaire alacak. E, ondan sonra ondan sonra bakın ligamentum inguinal'in altından geçip vena iliaca externa'yı oluşturacaktı. Vena iliaca externa da şuradaki e, epigastrik yüzeyel ve derin venleri vesaire alacak. Ondan sonra bakın gelecek e, vena iliaca internalarla birleşecek. Vena iliaca internalarda hatırlarsanız pelvik bölge kanlarını, işte uteru, uterin venleri, e, vaginal venleri dişlerde, pelvik döşemeyi, e, e, mesaneyi, erkeklerde prostatı, e, rektumu vesaire oradaki e, pelvisteki organların venöz kanını aldıktan sonra aldıktan sonra vena iliaca externa ve interna birleşecek. Vena iliaca communis'leri oluşturacaklar. Vena iliaca communis'ler de sağlı solu birleşip vena cava inferior olacak. Vena cava inferior'da hatırlarsanız bakın e, karın bölgesi venleri. Kim, e, kimler? E, vena testicularis'ler veya vena ovaricalar, testis ve overlerin venleri. Vena renalis'ler. Vena suprarenalis'ler. Böbrek üstü bezleri, böbrek venleri. Vena e, phrenica inferior, e, diyafragmanın venlerini, e, Vena lumbalisler, karın arka duvarının venlerini alacak. Sonra gelecek karaciğerin arkasından e, gidecek e, karaciğerin arkasından. Bakın bu arada karaciğeri de e, sindirim sistemi organlarının kanı işlensin diye, işlensin diye vena porta yoluyla geldi. Burada işlendi. En son karaciğerde işlendikten sonra karaciğerin venleri de vena hepatikaları oluşturarak o da vena cava inferior'a açılacak. Vena cava inferior'da bakın torakal sekiz vertebra hizasında, torakal sekiz vertebra hizasında e, diyafragmayı delecek. Sağ atriuma tıpkı vena cava superior gibi ama bu sefer alttan açılacak. Deoksijene kanı sağ atriuma, oradan sağ ventriküle, oradan da akciğerlere gönderecekler. Böyle özetleyebiliriz kabaca. Venöz sistem bu kadar arkadaşlar. Lenfatik sistem var. Lenfatik sistem içinde bir ara verelim. Sonra son dersimiz sistemlerin, ben lenfatik sisteminde bir yarım saat gibi bir şey sürüyor. Sonra sistemler konumuz bitecek arkadaşlar. Sistemler anatomisi bitecek.